Kimse yok mu?
Var var, kimsin sen? Buyurun.
Kız ne yapıyorsunuz? Geli mi?
Gel.
Ne yapıyorsun?
Tırmık temizliyorum.
Ne temizliyor?
Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne temizliyoruz?
Tırmık.
Kız nerede buldun bunu?
Bahçelerde. Fındık bahçelerinde.
Bir,
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, bir çaput ver altıma da oturayım. Yok mu bir çaputu? Ver. Şunu, ha bunu ver, ha bunu.
Ah.
Size misafir böyle mi karşılıyorlar?
Ellerim ıslak. Sen de yol üstündesin galiba. Nereye gidiyorsun?
Size geldim.
İyi, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Bunları temizliyorum, yemek yapacağım.
Fındığı bitirdiniz mi?
Fındığı bitirdik çok şükür.
İyi, iyi. Ne oturuyorsunuz? İki günde bize gelsenize.
Senin fındığın var mı?
Var var, olmaz mı?
Ee, bitmedi mi?
Yok, kim toplayacak?
Ne bileyim, oğlun, torunun, çocukların yok mu?
Aa, ah. Kızlar evden dışarı çıkmıyor. Ellerinde bir telefon, internet, internet, internet.
Ee,
Adam desen yola yürüyemiyor.
he, o gözüne ne olmuş?
Kime?
Senin. Gözünü peçete bantlamışsın, niye?
Dal vurdu, dal.
Dal vurdu.
He, fındık çekiyordum Eble gene. Ha. Ha bak Eble, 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 Eble gene <laughs> fındık çek. Eble fındık çekiyordum. Şark etti dal gözüme.
Göz. Ver.
Ha bunu hepsini bu gece mi yayacağız bunu?
Evet, biz kalabalığız.
Başkalarına da vereceğiniz mi? Azıcık bir kısım da bana verseydin.
Veririm, verir. Pişireyim de.
Nasıl yapıyorsunuz onu?
Bunu soğanla kavuracağız.
Soğanla.
Evet.
Anam nerede buldunuz diye gene hasımış. Baksana çiçek gibi. Ben o kadar aradım aradım da bulamadım.
Fındıkların dibinde yok muydu? Bulamadın mı?
Yo baktım evle baktım baktım bulamadım he.
Allah Allah. Şimdi senin e, gözüne de dal vurmuş, hiç görmezsin ya.
Gözüm mü?
He.
Gözüm iyi şey görüyor gözüm. Kötü şey görmüyor.
<laughs>
Bilmiyorum, gelinler bahçeye gitti.
Seni eve mi bıraktılar?
He, beni eve bıraktılar.
Yemek yapma.
Yemek yap dediler. Ne pişireceğim ben bilmiyorum. Çitte bir tane pancar yok, bir tane fasulye yok.
He. Hiçbir şey yok. Hep dikmemişler.
Dikmemiş. Eken diken yok ki kim dikecek?
Evet.
Eskiden ben dikiyordum, hazıra gelip yiyorlardı. Şimdi ben daha yapamıyorum, edemiyorum.
He.
Benim adım oldu yaşlı, yaşlı. Bunamış, yaşlı diyorlar şimdi. Eskiden gencken ben ekip dikerken iyiydi.
Beğenmiyorlar mi şimdi?
Yok. Şey, İstanbul'a gittim, bir şey söyleyeceğim sana ama bizim geline söyleme.
Tamam.
Bak ağzın sıkı mı senin?
Rahat ol, rahat.
Ne?
Rahat ol, rahat.
Şey, kışın geline gittim İstanbul'a.
He.
İçim yandı. Geline dedim ki yoğurda dedim bir kaşık su koy da çalpa da bana ver dedim. Ayran içesim var dedim. Bir ayran yap dedim. Ay dedi, ayran içilir mi dedi. Biz dedi kola içiyoruz hep kola dedi bana.
Aha.
Bu sene köye geldiler. O görümcem haftada iki kez ayran getiriyor. Beni seviyor diye. Ben daha inek minek bakamıyorum. Gözüm de görmüyor.
He.
Anam akşam getiriyor görümcem ayranı, sabaha bir tane ayran kalmıyor. Geçen sordum geline. Bizim Şaziye dedim ayran getiriyor. O dedim ayrandan bir kaşık ver dedim. Ay ondan kalmadı ki.
İçmiş.
Niye diye de sordum. E ben onu içtim. E sen dedim ayran içmiyordun dedim İstanbullarda dedim. Kola içiyordun dedim. Buraya gelince dedim ayran mı içesin geldi dedim. Burada dedi kolayı nerede bulacağız dedi.
E.
Mecbur içtim ayranı dedi.
E. Sana vermedi yani.
Ona yok vermedi bana.
Da.
Sizde var mı ayran?
Var, vereyim mi?
Yok verme sonra. Zahmet olur sana şimdi iş yapıyorsun.
Yok, aha bitti işim şimdi.
Kaç tane ineğiniz var?
Üç dört tane var.
Maşallah. E, kaynanan nerede?
Kaynanam merkezde, diğer çocuklarının yanında.
Ne?
Çocuklarının yanında.
Ne bağırıyorsun be? Kulağımda.
E duymuyorsun. Söylüyorum da bağırmıyorum.
Dur gene bağırdın kulağımda. Bu kadar fındıklar nasıl olacak, nasıl bitecek ben bilmiyorum. Hava da iyi değil. Yağmur yağıyor, bugün bir hava güzel.
Toplarız sana da teyze.
Bilmiyorum, iki gün zahmet olmazsa topla da.
Gelirim gelir.
Ben sana emekli maaşımı alınca yine beş on kuruş veririm ama şimdi sorarsan maaşım falan yok.
Yok yok, öyle ben toplarım, gelirim sana yardıma.
Anam ne az gelinsin sen. Sen kimin kızısın?
Beni tanımazsın sen.
Sen İstanbul'larda mı oturuyorsun?
Evet, İstanbul'da oturuyorum.
Hiç buralara gelmiyordun sen. Bu sene nasıl geldin? Bana bak bana.
Bu sene bir arkadaşın hatırı için geldi.
Arkadaşın hatırı için. İyi yapmışsın. Bak bizim buralar güzeldir. Havada güneş açınca gene has oluyor. Tadından yenmiyor.
Ah teyze, ha buralarda nasıl duruyorsunuz siz?
Niye? Bizim yerimiz
Bu buralar çok berbat.
Yok yok güzeldir bizim buralar. Sen yabancı geldin şimdi sağ. Hastır bizim buralar. Zehel akşama Zehel kaynananla bize gelin de oturalım Zehel'de. Hiç gelip gitmiyor kaynananda.
Kaynanam gelmiyor İstanbul'da.
Hasta mı?
Rahatsız.
Neyi var?
Rahatsız ne bileyim ben, tansiyonu var, şekeri var, ne ararsan var.
Anam sizin gibi gelinler olunca adam da tansiyon da olur şeker de.
E ne yaptık biz?
Ya kızım şimdi sen bir şey yapmazsın ama biz yaşlılar biraz tez canlıyız. Hemen bir gecede her şey olsun istiyoruz. E sizde de iki oda bir salon rahatlığı var. Sabah kalkmıyorsunuz, akşam yatmıyorsunuz. Biz karı kısmımızı sabah beşte ayakta kalkar. Kocasından sonra kalkan karıdan iş olmaz.
E kalkıyoruz ya, daha nasıl kalkacağız? El bebek gül bebek bakıyoruz da.
Şimdi bizim lafımız size batar ama kocasından sonra kalkan karıdan karı olmaz. İş rastlamaz. İş sabahtan karı dediğimiz saat beşte kalkar, yediye kadar işini gücünü yapar, bahçeye gider. Yanlış anlamayın. İş öyle artıyor. Burası İstanbul gibi değil.
Evet, evet,
Hava çabuk kararıyor. Bir gün yağıyor, bir gün yağmıyor. Bir şey söylesin adın kaynana oluyor.
evet. Ağzın bal yesin teyze.
Ya sağ ol evladım. Da yani bir şeyin ne söylerse kötü geliyor.
Evet, gençlere batıyor.
Ya batıyor. Aa, gün hemen akşam olunca hemen hava kararıyor. Yağmur yağıyor peşinden çiğseydi oydu. Şimdi bana bak bana. Bizim eskisi gibi sizin daha ahırda ineğiniz yok. İki tane bir tane çocuğunuz var. Bizim zamanımızda bizim beş tane çocuk vardı. Bir de kaynana vardı, bir de kaynata vardı, kayınlarım da vardı. İki odalı gözde durduk biz. İki odalı ister inan ister inanma.
Doğru.
Sabah beşte kalkıyorduk. Afurda beş tane, üç tane inek sığır oluyordu. Onların altını yapıyorduk, yiyorduk, alıyorduk, yayıyorduk. Ayranını yapıyorduk, yoğurdunu yapıyorduk, sütünü yapıyorduk. Kalkıp da elden önce de bahçeye gidiyorduk biz. E şimdi ben öyle oldum. Eskiden öyle miydi? Şimdi göz görmüyor, kulak duymuyor. Sen işe yaramıyorsun diyorlar.
O diyenler halt etmiş. Boş ver sen diyenlere.
Ha, boş ver diyenler işte öyle.
Aynen öyle.
Bir emekli maaşına bakıyor.
Onlar da elinden almaya çalışıyorlar değil mi?
Elimden almaya çalışmıyorlar ama ben veriyorum gene onlara bir tavuk alsınlar diyerekten. İşte anca benim param bir teneke zeytinyağı alıyor. İki de tavuk alıyor, o kadar bitiyor. Ay dedim ki hemen parayı yüz lirayı veriyorsun hemen bozduruluyor gidiliyor. Ne bileyim ben ya.
He. İyi.
E onun yanından bir ne pişireceğim?
Onun yanına henüz bir şey düşünmedim. Bir şey yaparım.
Bismillah de kızım, bismillah. Oradan çarpılırsın da ağzın burnun eğilir. Bismillah de.
Dedim dedim teyze.
O güzelliği mahvolur.
Ben bunları şey yapayım da sana bir ayran getireyim.
Yok ben ayran içmem. Bir suyum varsa içeyim ama.
Getireyim.
Yani bir suyum varsa içeyim. Evet, getir. Bir suyum varsa içeyim.
Tamam. Buyur teyze.
Çok sağ ol kızım. Su verenlerin çok olsun. Ölmüşlerin ruhuna gitsin.
Amin, afiyet olsun.
Uy kızım yanlış anlama da bu ne bu?
Ne oldu gene?
İmamın abdest suyu gibi ya bu.
Sen dolaptan mı su içiyorsun?
Ha, ha bile içtiğin zaman su bağrına ciğerine doğru dokunsun. Bu ne ılık gene.
Biz dolaptan su içmiyoruz teyze.
Niye bizim gelinler hep dolaptan içiyorlar ha?
Yok, bizi hasta ediyor.
Ha.
Onun için dolaba su koymuyorum.
Neyse iyi içeyim bari.
Öyle.
Turşu yaptım adı turşu.
He.
Çitten bir emlek fasulye buldum da. Bir kilo da çarşıdan aldırdım da. Onu turşu koydum emlek küçük bir kaba.
Ha iyi.
Üç beş gün oldu kuralı. Onu yedim, biraz da tuzlu gene olmuştu da o içimi yaktı.
Biz tansiyonu yok mu senin?
Yok tansiyonum mansiyonum.
E, tuzlu nasıl yedin onu?
Tansiyonum yok, şekerim yok.
Ha iyi.
Sadece biraz kulağım duymuyor.
He.
He he, bana bak bana.
Maşallah.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Kaynanana çok çok selam söyle benden. Ya gelirim, ya görürüm, ya göremem.
Aleykümselam.
Ayağımızın bir tarafı düştü çukura. Sen, sen iyi bir geline benziyorsun. Çok gene selamını söyle. Hakkını bana helal etsin. Bizim onunla çok iyi komşuluğumuz vardı. Şimdi ne diyeceğim biliyor musun?
Tamam.
Eğer sen, sen kim ile geldin?
Ben arkadaşla geldim.
Sen o zaman herifin yok mu senin?
Yok.
Yok. Oo, genç yaşta dul kalmışsın sen bak. Oo. Aman boş ver be. En iyisini yapmışsın.
Çok rahat. Boş ver.
Boş ver, boş ver. İyi yapmışsın. Bu saatten sonra ne yapacaksın herifin? Hızanı var mı?
Var var.
Kaç tane?
İki tane.
İki tane kızın mı oğlan mı?
Oğlan.
Allah bağışlasın. Oo, oğlan varsa Allah uzun ömür versin.
Amin.
Allah kız da nasip etseydi, bir tane kız olsaydı iyiydi ama oğlan baba ocağını kapatmaz, ışığı yakar gene.
Amin.
Kız evladı Allah gidiyor işte, uzaklara gidiyor. Benim de var bir kızım ama kaç sene oldu göremedim. Uzağa gitti.
He.
Onun da kendine göre sıkıntıları var.
He. Gidip gelemiyorsunuz.
Yani yok yok gidip gelemiyor.
He.
Gelemiyor.
Olsun. Ne, ne yapacak?
Senin gözün mavi mi?
Evet.
Gözün ana ne kadar güzel gözleri varmış maşallah, boncuk gibi.
Şimdi ben gideyim de sen adın ne?
Aynur.
Aynur. Bak sana bir şey söyleyeyim kızım. Eğer arkadaşınla da konuş da gelirse eğer yarın müsait olursanız bana bir gün fındık topla.
Tamam.
Ben emekli maaşımı alınca veririm hakkınız neyse.
Tamam neyse sen emekli maaşını boş ver şimdi.
Ben bahçeye gidemiyorum.
Tamam toplarız toplar.
Gelin, gelinler de istemiyor zaten, istemiyor.
Heh.
Gelinler istemiyor.
Boş ver. Boş ver biz geliriz.
İyi gelinler. O zaman iyi tamam, bir şey istiyor mu benden?
Geliriz sana yarın. Canının sağlığı.
Bir yapayım, ne istiyor?
Hiçbir şey istemiyorum. Canının sağlığı.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah gönlüne göre versin. Allah ne muradın varsa versin.
Amin. Amin.
Aha ben gidiyorum. Bizimkiler gelir şimdi.
Ha. Gelir şimdi. Bağırıyorlar mı sana?
Bağırmalarına gerek yok ki ne?
Ben toplam.
Bağırmalarına gerek yok. Surat üç karış.
Oo.
Surat bir, iki, üç karış surat, üç karış. Benim gözüm görmüyor diye. Fıs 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 konuşuyorlar. Kulağım duymuyor diye. Ben anlıyorum ağızlarından. Yaptığımı yemiyorlar.
Aa.
Yıkadığımı giymiyorlar.
Hey.
Ha, bir görsen kendi tabaklarını ayrı koyuyorlar. Biz elimizi sokuyormuşuz yemeğe. Mümkün mertebe onların sofrasına oturmamaya çalışıyorum.
Peki oğlum bir şey demiyor mu oğullara?
Ben oğluma bir şey demem ki ne?
Hani karılarına, eşlerine bir şey demiyorlar mı?
Aman onlar.
Hani niye böyle yapıyorsunuz diye.
Onu ben bilmiyorum ama ben oğluma bir şey demiyorum, bir şey söylemiyorum oğlum. Onlar iyi olsun. Biz bugün varız, yarın yokuz.
He.
Onlar da bizim gibi olacak.
Evet.
Ben onlar gibi oldum da onlar da benim gibi olacak.
Olacak. Olacak, olacak.
Kimsenin gençliği kimsede kalmayacak.
Kalmaz.
Ha ben gidiyorum. Hadi görüşürüz yavrum.
Kalmaz. Hadi Allah'a emanet ol.
Hakkını helal et.
Helal olsun yine gel. Bir ihtiyacın oldu mu söyle. Buradayız şimdilik.
Ge- Gelebilirsem gelirim.
Tamam. Hadi bay.
Aramızda kalsın konuştuklarımız.
Tamam tamam sıkıntı yok.